Son yıllarda kıl dönmesinin ameliyatsız tedavisinde iki ayrı yöntem ön plana çıkmaktadır. Bunlardan bir tanesi lazer, diğeri ise fenol uygulamalarıdır. Lazerle kıl dönmesi tedavisinde hem kamera altında yapılabilir hem de kamera olmadan da yapılabilir. Buradaki amacımız kıl dönmesi kavitesi yani boşluğu içerisindeki yabancı dokuların ve kılların lazer işlemi öncesinde temizlenmesi, bu bölgenin iyice berraklaştırılması, ardından da lazer sayesinde bu bölgedeki istenmeyen dokunun yakılarak bölgenin iyileşmesi amaçlanmaktadır. Yine benzer amaç fenol tedavisinde de güdülmekte. Fenol öncesinde kıl dönmesi içerisindeki kılların temizlenerek ya kristalize ya da sıvı fenol ile bölgedeki dokunun yakılarak iyileşmesi ile kıl dönmesi tedavisi yapılmaktadır. Her iki yöntem de lokal anestezi altında hastanede yatmayı gerektirmeyen günübirlik tedavi şeklinde uygulanabilmektedir.